Kepez Belediye Başkanı Ömer Faruk Mutan, geleneksel hale gelen aylık olan basın açıklamasını gerçekleştirdi. Aralık ayı olan basın toplantısında Mutan, bugün cambaza bak sözüyle bir şeyleri unutturmaya çalışanları, bir şeyleri unutturmayacağız diyerek şunları söyledi.
Şimdi ciddi anlamda tam bir cambaza bak politikası güdüyor Çanakkale'deki AKP temsilcileri. Arkadaşlar, Çanakkale Kule ne oldu? Soruyorum, ne? Kumkale mi oldu? Köprü ne oldu? Yıllardır her siyasetçinin, her iktidar hükümet siyasetçisinin pilavı olup temcit hesabıyla her ısıtıp ısıtıp getirdiği köprü ne oldu? Bakın arkadaşlar, kruvazör liman 20 trilyonlukmuş. Hadi onu geçtik. Beldemle alakalı 2,5 yıldır takip ediyorum. 2 ayda, 3 ayda bir gündeme taşıyorum. Huzur evi ne oldu? 6 trilyonluk para duruyor. Beceriksiz, yeteneksiz il bürokratları sayesinde huzur evi 2,5 yıldır yerini bekliyor. Para hazır. Projeler çizildi, onaylandı dendi. Son aldığım duyumlara göre projecinin koruma hakkı, ona ait olduğuna dair hakkının korunması noktasında bir itiraf varmış. Mimardan bahsetmeyeceğim. Büyük ihtimalle de yandaştır. Onu da söyleyeyim. Ama bakın, Çanakkale hizmetten yandaşları bekliyor. Öyle kruvazör yapacağız 20 trilyon. Salla. Yok. Elin altında hazır para var. Balon uçurmayacağız arkadaşlar. Balon uçurmayacağız. Elin altında hazır para, yer belli, yurt belli. Yapın bu huzur evine. Şu kadar para, şu kadar yolcu gelecek. Nasrettin Hoca'nın diken dikeceğiz borçlusuna dediği gibi koyunlar geçecek, ünleri takılacak, yünleri eğireceğiz, ip yapacağız, kazak yapacağız, pazara çıkacağız, satacağız. Borçlu da başlamış gülmeye. Güldürmeyin bizi. Hocanın memleketinde değiliz. Akşehir değil burası. Çanakkale.
Mutan Kepez çayını 6 kez yazıştık, İl Taşkın Koordinasyon Kurulu toplantısında gündeme getirdim. 2013 yılı programı içine aldıklarını söylediler. Bir her yağmur yağdığında tedirgin oluyoruz. Oradaki balıkçıların tekneleri denizde sürüklenecek. Sel baskınları olacak diye bu çayda yaşanan sorunları görevini yerine getirmeyenler yüzünden olmuştur. Bu çay en kısa zamanda ıslah edilmelidir diyerek şunları kaydetti.
Maalesef bürokrasinin Böyle anlı şanlı yürüdüğü, işlerine geldiği zaman da hiç bürokrasi, yasalara dahi takmadan bir gecede 140 tane işçiyi kapı önüne koyan bir anlayışla bir üniversite yönetiminden bahsediyoruz arkadaşlar. Dönüp dolaşıp bir de şuna gelelim. Hani iftar yaptılar ya 5 CHP'li belediyede. Seneye tekrar yapacaklarmış. Seneye sağ olursam, salim olursam görüşeceğiz yapıp yapmadıklarını. Göreceğiz de. Şunu da söyleyeyim. Bakın zorla gelip işgal ettikleri şu Kepez Meydanı'ndan AKP yönetiminin Kepez Belediyesi'ne yeni parayla 1.000 lira, eski parayla 1 milyar borcu var, tahakkuku var. Allah onların o iftarlarını kabul etmez. Borçlular çünkü Kepez Belediyesi'ne. O paralarını istiyorum, ödeyecekler. O meydanı öyle bedavaya falan işgal edemezler. AKP'li yöneticiler, Kepez Belediyesi'ne olan 1 milyarlık borcunuzu ödeyiniz. Seneye de inşallah görüşürüz.